Ben kendimi sevmeyi seçiyorum. Ben kendimi sevdiğimi biliyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Ben kendimi onaylamayı seçiyorum. Ben kendimi onayladığımı biliyorum. Kendimi onaylıyorum. Kendimi tam olduğum gibi onaylıyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Sağlıklı olduğumu biliyorum. Ben sağlıklıyım. Huzurlu olmayı seçiyorum. Huzurlu olduğumu biliyorum. Ben huzurluyum. Ben değerli olmayı seçiyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Ben değerliyim. Kendi değerimin farkındayım. Güvende olmayı seçiyorum. Güvende olduğumu biliyorum. Ben güvendeyim. Sevdiklerim ve ben güvendeyiz. Sevdiklerim ve ben ilahi olarak koruma altındayız. Sevilmeyi ve saygı duyulmayı seçiyorum. Sevildiğimi ve saygı duyulduğumu biliyorum. Sevilen ve saygı duyulan biriyim. Ben de seven ve saygı duyan bir insanım. Ben kendimi ve başkalarını affetmeyi seçiyorum. Kendimi ve başkalarını affettiğimi biliyorum. Kendimi ve herkesi affediyorum. Ben bolluk ve berekete layık olmayı seçiyorum. Bolluk ve bereketi hak ettiğimi biliyorum. Bolluk ve berekete layığım ve hak ediyorum. Ben bolluk ve bereket içindeyim.
Dengede olmayı seçiyorum. Dengede olduğumu biliyorum. Fiziksel, ruhsal, duygusal, zihinsel açıdan dengedeyim. Eril ve dişil yönlerimle dengedeyim. Ben dengedeyim. İhtiyacım olmayan, bana hizmet etmeyen her şeyi bırakmayı seçiyorum. İhtiyaç duymadığım bütün yüklerimi bırakıyorum. Neşeli olmayı seçiyorum. Neşeli olduğumu biliyorum. Ben neşeliyim. Coşku içinde yaşamayı seçiyorum. Coşku içinde olduğumu biliyorum. Ben coşkuluyum. Hayallerimin gerçekleştiğini, hedeflerime ulaştığımı biliyorum. Hayallerim gerçekleşiyor. Hedeflerime ulaşıyorum. Şükreden bir insan olmayı seçiyorum. Şükreden biri olduğumu biliyorum. Şükür içinde yaşıyorum. Şükürler olsun. Şifa olsun.